Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Bugün ne yiyeceğiz?
deniyoruz serilerine ek ne yaptık? Arkada da görüyorsunuz. Çikolata serisi. Ama ne çikolata? Rafine şekersiz, vegan, bütün böyle işte olabildiğince ya ben yemek de istiyorum. Çok da böyle sağlıksız da olmak istemiyorum. İşte çok kalori de almak istemiyorum falan filan diyorsanız bir kere kalori alıyorsunuz. Yediğiniz şeyin hepsinin kalorisi yüksek. Ama en azından şekerden kendimi uzak tutmak istiyorum. Kendime göre yeni bir program oluşturdum, oldu bu oldu falan filan diyorsanız size alternatiflerle geliyorum. Muhtemelen hepsi Türk, belki bir iki tanesi yabancı. Direkt hiç lafı uzatmadan başlayalım yemeye, tatmaya, yorumlamaya. Ülker çikolatanın %52 bitteri şeker ilavesiz, vegan değil, şeker ilavesiz. 7 lira mı? Bayağı iyi fiyat performansı bence. Ya gerçi bunların normalleri de aşağı yukarı aynı şeylerde. Şöyle açalım. Alta yorumlara bekliyorum. Biliyorum bunu daha evvel de sordum. En sevdiğiniz çikolata. Şeker ilavesiz olarak sormuyorum ama bitter mi? Atıyorum sütlü mü, beyaz mı? Benim açıkçası bitter. O yüzden şöyle bitteri görmüşken bitterle başlamasam olmazdı. Şöyle. Bakalım şeker ilavesizi şeker ilaveliden daha mı lezzetli, daha mı lezzetsiz? Aynı. Haklı mısınız? Böyle melim melim bakıyorsunuz. Tatmak ister misiniz? Buyurun. Yani şöyle söyleyeyim size. Şekersiz bir tat kesinlikle hissettirmiyor. Normal bitter çikolata kıvamında, tadında ama %52'den biraz daha fazla gibi hissediliyor. Bak, şeker yerine ilave ettikleri şey tatlandırıcı olmuş. Artık çokça tatlılarda ve her tip böyle işte pakete giren ürünlerde bulunuyor. İkinciye geçelim. Bunun tipi enteresan. Elit diye bir marka. İlk kez duydum, ilk kez gördüm. Şeker ilavesiz. İçinde stevia'nın tatlandırıcısı bulunuyor. Prebiyotikli sütlü çikolata. Şöyle bir çıkaralım. Charlie'nin fabrikasından alınan altın çikolata şeyine benzettim. Üstündeki yalnız şeyler çok iyi. Böyle bir paketten böyle bir çikolata çıkmasına şaşırdım. Bakalım tadı nasıl? Bu dediğim gibi sütlü çikolata. İçine stevia var. Bakalım yemeğe değer mi? Aldığınız kaloriye değer mi? Lezzet bakımından nasıl?
Bunu çok yorumlamadan. Bunda ilginç bir tat var. Bana hitap etmedi. Ama burada bir çikolata eksperimiz var. Sevgili Sinem Hanım. Tatmak ister misiniz? Ne versem tadacak. Buyurun. Ne olur bunu bir yorumlayın. Ben beğenmedim. Tamamıyla tercih ve zevk meselesi. Ben sütlü çikolata çok fazla sevmediğim için muhtemelen benim çok tercih ettiğim bir tat değil. Ya şöyle söyleyeyim. Bunda dediğim gibi hani ben tatlı ihtiyacımı karşılamak istiyorum. Dediğim gibi küp şeker, toz şeker bilmem ne bulunmasın. Olabildiğince sağlıklı olsun. Elit markasının şeker ilavesi sütlü prebiyotikli çikolatasını tavsiye ederim.
11.95.
Ne kadar?
11.95.
11.95 bu. Kesinlikle tavsiye etmem. Burada 3 adet çikolata var. 3 adet yani 3 kare çikolata için 11.95. Bu ne kadardı? 7. Bu. Kesinlikle Ülker'i ben daha çok tercih ederdim. Bir sonraki çikolatamıza geçtik. Bu yani benim çikolata dediğim şeyler genelde tablet olarak bence daha zevk verici oluyor. Çünkü malum gözü de doyuruyor. Şeker ilavesiz, sütlü, yine stevia tatlandırıcısıyla Harras markasına ait bir çikolata görüyoruz. Sütlü çikolata, şeker ilavesiz, aynen. Tatlandırıcı var, kakao yağı, tam yağlı süt tozu vesaire vesaire. Şöyle açalım. Şöyle bir yırtalım. 5,5 mu? Fiyat performansı çok iyi. Dilerim lezzet bakımından da bizi yine şaşırtır. Şöyle üstüne de bakalım. Ya bir albenisi yok mu bunun? Şöyle bir kıralım. Bunun da yarısını artık yani şeker komasına da girmeyelim. Hiç beğenmedim. Ama fiyatı çok iyi. Neden ama? Hayır neden? Tatlı bir tadı yok. Acı bir tadı yok. Arada. Bitter değil. Sütlü değil. Şekeri yok. Tadı yok. Ama fiyatını çok beğendim. Devam ediyorum. Buono. Sütlü çikolatalı, şeker ilavesiz stevia. Ya kardeşim Türkiye stevia üretimi mi arttı? Ne oldu biz? Bonsai çiçeği eker gibi stevia mi ekmeye başladı? Ne oldu buna? Her şeyde stevia var. Yine tatlandırıcılı, kakao yağlı, tam yağlı süt tozu. Yalnız farkındaysanız tam yağlı süt tozunu hemen hemen birçok çikolataya eklemişler.
5,5 bu da.
Bu da mı 5,5? Bunun markası Buono.
Bilmem.
2021 ne bu? Brüksel diyor ama lezzet ödülü almış. Brüksel'den lezzet ödülü almak da öyle her baba yiğidin harcı değil şimdi. Brüksel'de hakikatleri var yani. Bakalım görüntü açısından diğerine nazaran bir farklılık var mı? Tıpatıp aynı. Bak. Şekil aynı. Tıpatıp. Yani ben bunların aslında kapaklarını değiştirsem birini Buono, birini şey diye satarım.
Bu arada
Bakalım tadı aynı mı? Görüntü benzer.
Evet. Bu daha güzel. Bak niye? Daha böyle bir ben çikolatayım hissi ve haz veriyor. Böyle ağzınıza attığınızda ben buradayım. Seni de tatmin ederim. Aynı zamanda seni böyle yedikten sonra vicdan azabı da çektirmem şeyini veriyor. Enerjisini veriyor. Dediğim gibi Buono ilk kez duydum, ilk kez tattım, beğendim. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi gelelim en pahalısı veya en pahalılardan birine. Neden? 35 mi? Bu. Elim kadar. Glories bademli, tarçınlı, şekersiz bitter çikolata. El yapımı. O yüzden pahalı zaten. Tarçını, bademi koyunca tabii fiyat da artmış. Belçika çikolatasından üretilmiş. 100 gram 35 lira. Tatlandırıcı içeriyor. Vegan. Evet. Vegan. Aynı zamanda vegan. Şekersiz ve vegan. Paketlemesi çok güzel. O yüzden açarken kıyamayacağım. Bakalım 35 liranın hakkını veriyor mu diğerlerine nazaran? Bak. Bir çikolatanın pahalılığını altındaki pütürtülerden anlarsın. Şurada bu fiyatının neden pahalı olduğu anlaşılıyor. Ama yani şunu da sarmazsın ya. Daha şık bir şey de koyarsın. Tadalım bakalım. Dediğim gibi fiyatına, performansına değecek mi? Şöyle kıralım. Aa bak, malzemeden kaçmamışlar. Bol bol bademi vesairesi, tarçını falan diyecektim. Düşünsene de görünmeyen şey. Bademi, tarçını eksik etmemişler. Bakalım tadında da onu veriyor mu? Yani şimdi nimete kötü demek olmaz ama iyi de demem. Niye demem? Bana göre çikolata dediğin fındıklı bademli olmamalı. Sade ya da Antep fıstıklı maksimum. Bu tamamıyla tercih meselesi. Sevebilirsiniz. Dediğim gibi yine hatırlatayım. Glories markasının çikolatası. Badem, tarçın, bitter çikolata çok karışık geldi bana. Seveni var, tercih etmeyeni var. Gelelim iki tane ilginç çikolataya. Kahve dünyasının bir tanesi Gana Fildişi Sahilleri el yapımı orijin çikolatası beyaz. Bak beyaz çikolata %26 beyaz çikolata oluyor zaten. Diğeri de Gana yine Fildişi Sahillerinden el yapımı orijinal çikolatası. Bu da bitter, bu da %52. Bunların her ikisi de şeker ilavesiz, vegan mı? Değil. Diyor ki kakao çekirdeklerinden üretilmiş şeker ilavesiz bitter çikolata ve aynı şekilde beyaz çikolata. Beyaz çikolatalıyı çok merak ediyorum. O yüzden ilk önce bitteri tadacağım. Ardından da son böyle damağımda lezzetini bırakması için beyazla bitirişi yapamayacağım. Çünkü daha çikolatalarımız var. Ha bir dakika, bunun hiç şeyi yokmuş. Neyse hiç önemli değil. Zaten burada ekip yiyecek. Yani güzel bir paketleme ama ben tabii bir ince bir şey koyardım. Şöyle bir gösterelim. Nasıl? İyi görünüyor mu? Güzel görünüyor. Kokusuna da bakalım.
Bitter. Bayağı ben bitterim diyor yani. Şöyle kıralım, tadalım. Beyazı çok merak ediyorum. Ya bunun tadı yok ya da ben birkaç çikolata yedikten sonra bunun artık tadı yokmuş gibi hissediyorum. Gerçekten ağır. Kakao, bayağı ham kakao tadı geliyor. Yenilir mi? Yenilir. Bir iki tane blok kırsanız tatmin eder mi? Bence eder. Fiyatı neydi bunların? Bence iyi. Tabletlerin de artık 20 lira ve üzeri olması bence gayet normal. En nihayetinde bazılarımız gibi bir oturuşta bitirmiyoruz. Çok güzel görünüyor. Bak ben ki beyaz çikolata sevmem. Beyaz çikolatanın hafif de kırmışız. Önemli değil. Nasıl görünüyor? Değil mi? Ben pek beyaz çikolata sevmem. Yalan olmasın. Niye? Çünkü bana göre gerçek çikolata bitter olmalı. Ama beyazı da tabii ki tadacağız. Bunu beğeneceksiniz. Bu bitterden daha güzel. Neden? Daha hafif, daha fazla yenir. Çayın kahvenin yanında daha güzel gider. Suyla muyla hiç öyle uğraşmazsınız. Ve daha da önemlisi fiyat olarak da bence gayet karşılığını veren bir çikolata. Tatmak ister misiniz? Ne versin?
Yani şey ayıp olmasın diye.
Bak altı yorumlara bekliyorum. Benim en sevdiğim şey şudur mesela. Bazı şekerler vardır ya dişe yapışır. Bazı çikolatalar vardır damakta kalır. Onu sevmiyorum. Bu böyle akıyor gidiyor. Evet, geldik yine güzel bir ambalaj, güzel bir paketleme. Patiswiss markasının şeker ilavesiz sütlü çikolatalı yer fıstığı drajeleri. Bence görüntü olarak gayet sempatik. Bunu ben daha evvel tattım. Bu videodan ve bu videonun olmasının bilgisinin haricinde öyle hani önden denedim falan gibi zannedilmesin. Çok oldu bunun tadalı. Ben buna ne yalan söyleyeyim çok bayılmamıştım. Belki bugün fikrim değişebilir. Bunu yine şöyle yırta yırta Allah affetsin açalım. Evet. Şimdi dürüst olacağım. Madem şöyle bir ambalaj kullanılıyor, niye bu kadar dolduruluyor? Doldur şu kadar yani. Hani şu kadar, ne kadar bunun fiyatı? Aa, iyi ama fiyatı. Gerçi az koyuyor. İşte 12 değil 22 olsa gözümde çok kalır. Çünkü burada maksimum var. 30 adet. 30 adet ya var yok. Çok güzel kokuyor yalnız. Yer fıstığı sevenlere sesleniyorum. Yer fıstığıyla çikolatanın zaten uyumunun kötü olması şu dünyada ihtimal dahilinde değil. Şöyle sallayalım.
Bayağı içinde bir adet yer fıstığı var. Evet. Gördüğünüz gibi yer fıstığıyla çikolata zaten kötü çıkamaz. Evet, güzel bir tat, güzel bir lezzet. Böyle doldur çanağı, televizyon karşısına geç, Netflix ya da herhangi bir kanalı aç. Patır patır ye. Güzel. Bunu da tavsiye ediyoruz. Geldik son çikolatamıza. Sonuncuya tabii ki bunu sakladık. Neden? Sevgili İdil Yazar'ın da ortak olduğu bir marka. Muhtemelen birçoğunuz biliyordur. Mikao. Bu yine paketlemesinden de göreceğiniz gibi gayet el yapımı, vegan, şekersiz bitter çikolata ve Go Vegan diye böyle bir baş kaldırış da yapılmış. Ama hakikaten olay böyle al beni ise paketleme ise siz de benim gibi mesela bazıları vardır. İşte paketlemesini beğenir. Hiç alma arzusu yokken bir anda paketini beğenip hadi alayım der. Bu öyle. Evet, böyle bir çağırıyor, böyle bir çekiyor bunlara nazaran. Ha, gerçi bu da öyle. Ama bu da öyle. Kakao, tatlandırıcı, saf kakao yağı, yine doğal vanilya aroması. Bunda da yine aynı şekilde %55.5 oranında bitter çikolata varmış. Ve 70 gram. 37,75. Ve güzel bir not var içinde. Diyor ki choose love. Aşkı seçiniz. Seçtik mi? Şimdi paketleme paketleme yani. Şekersiz olarak başka alternatifler de varmış. Biz birini aldık, birini deneyeceğiz. Bu %100 bitter. Herhangi bir bak kağıtlar, mağıtlar, şıklıklar bilmem neler. Önüne arkasına bak bu işte 32 neydi? 37,75'in en az 7 lirası bu zaten. Hani yenilebilir mi? Değil. Ama hiç önemli değil. Görüntü var. Şöyle döndürelim. Bunun bir zerafeti. Bir de farkındaysanız evet bu bitter ama çok koyu bir bitter değil. Diğerleri mesela full böyle siyahımsı. Bu daha sütlümsü. Kokusuna da bir değerlendirme yapacağım. En güzel kokan bu. Bak vallahi kokuysa burada koku var. Şöyle. Şunu da hemen tadıyorum. Sıralamamı yapıyorum. Bak hiç lafı uzatmıyorum. 1 numara. Gerçekten benim gibi bitter severler gidip alsın. 2.
En ucuz ama en lezzetlilerden. Ülker'in şeker ilavesiz %52 bitter çikolatası. Bence bu gayet güzel bir atıştırmalık. Tatmin eder. Hiç önemli değil fiyatı vesairesi. Önemli olan tadı, lezzeti, sonunda bıraktığı hazzı. Ben de o hazzı bırakıyor. Üçüncü de ilginç bir şekilde ki ben normalde beyaz çikolata sevmem. Kahve dünyasının bir daha adını gösterelim. Gana Fildişi sahilinde el yapımı %26 beyaz çikolatası. Bu benim ilk üç. Hadi bir diyelim bir de bir dördüncümüz yok mu? Bu da benim 4. Ama hani bir daha işte muhtemelen yemem diyeceğimde, hani elimi bile atmayabilirim diyeceğimde tarçın badem. Yani kötü değil de hakikaten çikolata yer hissi bana kalırsa vermiyor. Ya biz bu tip videoları çekerken gerçekten çok keyif alıyoruz. Niye? Hem tadıyoruz, hem bilmediğimiz lezzetleri keşfediyoruz, hem sizlerle paylaşma fırsatı yakalıyoruz. O yüzden de bu ve bunun gibi videoların devamını gelmesini isterseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve bize denememizi istediğiniz fikirleriniz varsa lütfen bildirin. Sizleri öpüyoruz ve kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.